Biliyorsunuz canımızı yakan o deprem felaketinden sonra Cumhuriyet Apartmanı'nın temelleri atıldı. Başkan, Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'ı tebrik ediyoruz. Neden? Gerçek İzmir'den almış arkadaşlarımız bu haberi. Neden tebrik ediyoruz biliyor musunuz? Biz bize yeteriz demiş başkan konuşmasında. Bunun Ege'de son sözde İçişleri Bakanımızın videosu da vardı, öyle değil mi? Atladık herhalde Nur. Onu daha sonra tekrar haberin sonunda verelim. Şimdi birazdan Sayın Başkan'ın, Serdar Sandal'ın konuşması var mı Nur? Var. Onu verelim. Sayın Başkan'ı neden tebrik ediyoruz biliyor musunuz? Bayraklı Belediye Başkanı çok uğraştı. Niye uğraştı efendim? %20 emsal artışı konusunda çok uğraştı Bayraklı Belediye Başkanı. Yani Cumhuriyet Apartmanı bir emsal teşkil edecek. Ufak bir dokunuş belki ama tüm yaraları sarmayacak belki ama çok önemli bir emsal teşkil edecek efendim. Birlik, beraberlik ve dayanışmanın önemli bir adımı olarak görülüyor efendim. Depremde yıkılmıştı Cumhuriyet Apartmanı. Yeniden inşasında 44 daire, 4 dükkan ve 10 kat olarak projelendirilen apartmanın temeli Başkan Sandal ve yetkililer tarafından atılmış. %20 emsal artışından faydalanmış efendim. Ve Başkan, Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal bu var gücüyle savunduğu %20 emsal artışının ne kadar depremzedeler için önemli olduğuna vurgu yapmış. 18 ayda bu apartmanın inşaatı bitecek, tamamlanacak demiş Başkan Sandal. İzleyelim efendim görüntüleri.
Bayraklı Belediye Başkanımız Sayın Serdar Sandal, Cumhuriyet Halk Partisi Bayraklı İlçe
Başta emsal artışı olmak üzere teknik konularla ruhsat süreçlerindeki desteklerini esirgememiş olan Belediye Başkanımız Sayın Serdar Sandal ile diğer belediye görevlisi dostlarımıza çok teşekkür ederiz. İş ve aile hayatlarınızda çok ciddi zorluklar yaşadınız.
Tüm bu yaşananlardan sonra İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve özellikle Başkanımız Serdar Sandal büyük bir sorumluluk ve cesaret ile risk alıp elini taşın altına koydu. Önce K koşulu ile binaların mevcut kazanılmış haklarını korundu. Ardından %20 ve %30 emsal artışları ile ilave çıkan dairelerin müteahhitlere verilmesiyle daire sahiplerine düşen maliyet azalmış, dairelerin alanlarının küçülmesinin önüne geçilmiş. Ayrıca Bu zor koşullarda ödeme güçlüğü çeken daire sahiplerine bir can suyu, bir nefes verilmiştir.
Depremin olduğu ilk günden beri Bayraklı ilçesi adına verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederken şunu da açık yüreklilikle söylemekten kıvanç duyuyorum. İzmir'deki bütün depremzedelere nasıl kıymet verilir diğer belediye başkanlarımıza örnek olarak gösterdiği için gurur duyuyoruz kendisiyle. Çünkü 20 ay geçmiş olmasına rağmen verdiğimiz o kadar büyük mücadeleler sonucunda emsal artışında bize verdiği destekle, bizim yanımızda olduğunu gösterdiği her hareketiyle her zaman onur
Belediye bugüne kadar tüm Türkiye'de yaşanmış afetlerini de göz önüne alarak bunu söylüyorum. Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Hiçbir yerde olmayacak şekilde bu yükün altından kalkmasını bildi Büyükşehir Belediyesi ile. Ve ben huzurlarınızda Tunç Soyer'e de özel bir teşekkür borçlu olduğumuzu söylüyorum. Ve bugüne gelinceye kadar neler yapılabileceğiyle ilgili örnekleri bence bütün Türkiye'ye gösterdik. Çünkü Van'da da deprem oldu, Elazığ'da da oldu, Malatya'da da oldu. Birçok yerde birçok afet oldu. Ama bunu en sorunsuz atlatan İzmir oldu. Daha büyük bir deprem, daha büyük bir felaket olmasına rağmen. Başka mı ne yaptık? Kar sınırlarıyla vatandaşlarımızın haklarını koruduk. Başka mı ne yaptık? %20 ve %30 emsal artışlarıyla ekonomik sıkıntılardan kaynaklı o yaraya birazcık melhem olmak adına %20'lik, %30'luk emsal artışlarını gerçekleştirdik. Bizim sadece Bayraklı Meclisi olarak bunu çıkarabilme gücümüz yoktu. Tunç Başkanımız da arkamızda bu noktada dimdik durdu. Merkezi hükümete sesleniyoruz. Gelin bu vatandaşın kredi borcunu çözün. Bir tek imzaya bakar. Gece yarısı binlerce imza atıyorsunuz. Bir imza daha atabilirsiniz depremzedelerle ilgili. Vatandaşın ihtiyaç duyduğu konut miktarını karşılayacak şekilde bir kredi miktarı, başkanımın da dediği gibi 0 faiz 18 yıl, 2 yıl ödemesiz 18 yıl 0 faizle verin ve bu vatandaşın derdini bir an önce hep beraber çözelim. Bizim üzerimize ne düşüyorsa biz yine gereğini fazlasıyla yapmaya hazırız. Rezerv alanla ilgili depremzede derneğimize ilettik durumu. Oradaki konutların tamamını ama tamamını istisnasız ve herhangi bir koşul gerektirmeyecek şekilde Sadece depremzedelere tahsis edilmesini, ağır hasar, orta hasar ve az hasarlı yurttaşlarımızın derdi çözülmeden üçüncü bir şekilde ihale edildiği an bize göre kıyametin koptuğu andır. Rezerv alana evet deme gerekçemiz, koşulsuz şartsız destek olma gerekçemiz mağdur olan yurttaşlarımızın derdinin çözülmesidir. Bayraklı'daki yurttaşlarımızın, depremzede yurttaşlarımızın derdi çözülmeden farklı alanlara farklı satışlar olduğu an Depremzede Derneğimizle beraber, yurttaşlarımızla beraber, tüm Bayraklı'yla beraber bunun karşısında duracağımıza herkes emin olsun.
Efendim 3, 2 ve 1 efendim Cumhuriyet Apartmanımız Cumhuriyetimiz gibi uzun ömürlü olsun. Cumhuriyetimiz.
Sayın Başkan, Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal'a biz de tüm depremde etkilenen vatandaşlar adına teşekkür edelim. Neden? Verdiği mücadele için, gösterdiği dik duruş için ve mağdur olan insanların yanında olduğu için biz de teşekkür edelim Sayın Serdar Sandal'a efendim.